Evet çocuklar, bugünkü konu başlıklarımızdan bir tanesi çokgenlerin dış açıları ölçüleri toplamı. Daha önce de bahsetmiştik. Bize verilen herhangi bir çokgen, bakın bu bir altıgen çizdim. İç açılarını gösterecek olursak bakın çokgenin iç bölgesinde kalan açılar, iç açılar, bunlara iç açı denmesinin sebebi iç bölgede kalması. Dışında oluşan açılar, bakın şu kırmızıyla boyadıklarımda dış açıları oluşturuyor. Daha önceki videomuzda da şurayı çizmemişim, göstermiştik. Evet, bir çokgenin dış açıları, bakın kırmızılar dış açı. Dış açılarının toplamı her zaman 360 derecedir. Dış açıların ölçüleri toplamı daima çocuklar 360 derecedir. Yani ister altıgen, ister sekizgen, ister ongen, kaçgen olursa olsun bir çokgenin dış açılarının ölçüleri toplamı her zaman 360 derecedir. Evet çocuklar, şimdi sıra geldi ikinci başlığımıza. Düzgün çokgen nedir? Çokgenin ne olduğunu tanımlamıştık. Temel elemanları köşe, kenar ve açıydı. Kenarlar doğru parçası olmalıydı, köşeleri olmalıydı ve şekil kapalı olmalıydı. Ve bir bilgi daha söyleyeyim, o da çokgenin iki kenarı üst üste çakışmamalı. Aynı burada olduğu gibi, bakın burada çakışıyor. Bu bir çokgen değil. Bu şekilde olmamalı. Bu bir çokgen değil. Kapalı olacaktı. Kenarları köşeleri olacaktı. Kenarları doğru parçası olacaktı. Açıları olacaktı. Bu bir çokgendi. Peki düzgün çokgen neye denir? Düzgün olması için bir çokgenin çocuklar hem kenar uzunluklarının eşit olması hem de açı ölçülerinin eşit olması gerekir. Peki örnek verecek olursak mesela kare. Karenin hem açıları 90'ar derecedir hem de kenar uzunlukları birbirine eşittir. İşte kare bir düzgün çokgendir. Kare bir düzgün çokgendir. Peki başka düzgün çokgen var mı? Tabii ki var. Bu dört kenarlılardan sadece gördüğünüz gibi kare düzgün çokgendir. Dikdörtgen, peki öğretmenim diyeceksiniz. Açıları eşit fakat kenar uzunlukları eşit değildir.
Bu sebeple dikdörtgen düzgün çokgen değildir çocuklar. Düzgün çokgen değildir. Çünkü kenarları eşit uzunlukta değildir. Kenarları eşit uzunlukta değildir. Peki öğretmenim ama açıları eşit olabilir. Açıları eşit olabilir ama kenar uzunlukları eşit olmadığı için, her iki şartı da sağlamadığı için düzgün çokgen değildir. Dört kenarlı çokgenlerimizden sadece kare düzgün çokgendir. Demek ki düzgün çokgen olması için iki şartımız var. Bir, açı ölçüleri eşit olacak. İki, kenar uzunlukları eşit olacak. Demek ki bu iki şartı da sağlayan çokgenler düzgün çokgenler. Peki üç kenarlılardan düzgün çokgen var mı? Evet, eşkenar üçgen bir düzgün çokgendir. Çünkü hem kenar uzunlukları eşittir hem açı ölçüleri eşittir. 60'ar derecedir. Eşkenar üçgen bir düzgün çokgendir. Düzgün çokgendir. Peki beş kenarlılardan bir düzgün çokgen oluşturabilir miyim? Evet, düzgün beşgen çizebilirim. Beşgen, bakın beş kenarı, beş köşesi, beş açısı olan her çokgen bir beşgendir. Fakat düzgün beşgen olması için kenarlarının uzunluklarının eşit olması gerekiyor ve açı ölçülerinin eşit olması gerekiyor. Biz biliyoruz ki bir düzgün beşgenin iç açılarının her biri birbirine eşit ve 108 derecedir. 108'i nereden bulduk peki? Ona da geleceğiz. Çünkü siz biliyorsunuz ki bir beşgenin iç açılarının toplamını nasıl buluyorduk? N eksi 2 çarpı 180 formülüyle. N harfi neydi? Kenar sayısını bildiriyordu. Kenar sayısı. Peki kenar sayısı 5 olduğuna göre 5 eksi 2 çarpı 180 yani 3 çarpı 180, bu da ne edecek? 540 derece. Demek ki 5 tane açının toplamı 540 edecek. Düzgün beşgenin açıları eşitti. O zaman 540'ı neye böleceğiz? 5'e böleceğiz. O da 108 derece bir iç açısı. Gördüğünüz gibi bu şekilde bulabiliyoruz. Peki altı kenarlılardan düzgün çokgen oluşturabilir miyiz? Evet. Bakın bir altıgen çizeceğim. Altıgenimizin Kenar uzunlukları ve açı ölçüleri 120 derecedir. Evet, açı ölçüleri birbirine eşit olduğunda bu bir ne oluyor? Düzgün altıgen oluyor. Düzgün altıgen bakın. Bunun adı düzgün altıgen. Düzgün altıgen. Peki gördüğünüz gibi hem kenar uzunlukları eşit hem açı ölçüleri eşit. Peki ben 120 dereceyi nasıl buldum? N eksi 2 çarpı 180 ile önce açı ölçülerinin toplamını buldum. Bakın açı ölçülerinin toplamını. N kenar sayısıydı. 6 kenarı var. 6'dan 2 çıktı. 4 çarpı 180. Bu da kaç etti? 720 derece. Şimdi ben bir açısını bulmak için 6 tane eşit açısı olduğuna göre 720'yi 6'ya bölersem bir iç açısı 120 derece oluyor. Bakın eşit olduğu için. Peki şuna yazmayı unutmuşuz. Bunun adı da neydi? Düzgün beşgen. Kenar uzunlukları ve açı ölçüleri eşit olduğunda düzgün beşgen oluyor. Evet çocuklar, şimdi bir düzgün çokgenin peki bir dış açısını nasıl bulacağız? Bakın bir düzgün beşgen çizeyim tekrar. Bir düzgün beşgenin bir iç açısı kaç dereceydi? 108 derece. Peki bu iç açının dışında kalan dış açının ölçüsü nasıl bulunacak? Bir dış açıyı bulmak için bir düzgün çokgende, bakın bir düzgün çokgende bulabilirsiniz. Düzgün olmayanlarda toplamını bulabilirsiniz. Bir tanesini bulamazsınız. 360 bölü N formülüyle bulabiliriz. N burada neydi? Kenar sayısı. Kenar sayısı. Zaten bir çokgende kenar sayısı, köşe sayısı ve açı sayısı birbirine eşitti. Peki o zaman 360'ı kaça böleceğiz? Bu bir beşgen olduğu, düzgün beşgen olduğu için bakın düzgün beşgen. Düzgün beşgen olduğu için 360'ı 5'e bölersek 72 derece olur. Hakikaten bakın 108 ile 72'nin toplamı 180 dereceyi oluşturacak. Onun için 180'den 108'i çıkararak da bulabilirsiniz. O da başka bir yöntem. 360 bölü N formülüyle her düzgün çokgenin bir dış açısını bulabiliriz.